Beş dakika kaldı.
Evet arkadaşlar, yeni bir av günden merhaba herkese. Yine geldik sahamıza. Yeni yılın ilk avı bire bir iki bin yirmi iki. Arkadaşları gönderdik. Fatih, senin düşüncelerini alalım arkadaşım.
Arkadaşım, biz köpekleri salacağız. Bugün ekibimize yeni bir köpek kattık.
Evet.
Onun performansını görelim diye köpeğe birazcık yakın hareket edeceğiz bugün.
Takip edeceğiz. Evet.
Ee, inşallah hayırlı bir av olur.
İnşallah.
Cümleten bütün avcılara rastgele.
İnşallah. Arkadaşlarımız yerlerini almaya gitti. Birazdan biz de köpeklerimizi salacağız. Ve yeni köpeğimizin performansını göreceğiz. Hatta ekibe iki tane yeni köpek katıldı. Bir tane de enimiz var, altı aylık erkek. İnşallah bakalım güzel bir av olur. Herkese rastgele. Köpeklerimizi saldık arkadaşlar. Yeni köpeğimiz Paşa. Şu anda altı aylık. Hadi oğluma benim. Oğluma benim. Oğluma benim. Evet. Köpeğimiz Lasi. Meramız her zamanki gibi aynı yer. Bu hafta biraz arkadaşlar yerlerde kırağı var. Fatih, ben şuraya yukarı gidiyorum. Şuraya bayıra gidiyorum. Evet, mekanları kesmeye gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar tavşan tam üzerime gelirken geri aşağı doğru dönmüş. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Köpeklerimiz devam ediyor kokudan. Maşallah bugün çok güzel kokuyorlar. Yeni köpeğimizin performansı da çok güzel.
Tarlanın kenarından, çoban ağalının oradan yukarı doğru geliyor köpekler. Arif abi sen nerede beklemesin lütfen. Oradan aşağı
Yoldan aşağı geçti tavşan.
Oraya mı?
Arif abi, çoban alınan taraftaki derenin ağzına gel bakalım, sağ tarafa. Yolun ağzına. Ahmet abi bayrağı tut abi, geliyor.
Arif, Arif abi var, Arif abi. Evet arkadaşlar, en sonunda
Ayrı o zaman abi, ben kimin ayrı kovuyor dedim ben sana, bakın yine mi kovuyor?
en sonunda tavşanı vurduk. Arkadaşımız Fatih vurdu. Ona doğru ilerliyoruz. Çok yoruldu bizi tavşan. Ama en sonunda
Kaçak sana buradan kaçak Fatih.
kaçak mı acaba diye bakıyoruz. Köpekler gelmedi çünkü.
Tamam bekleyelim o zaman.
İleride kovuyorlar. Fatih'e doğru ilerliyorum.
Kovuyor yani içeriye ayrı.
Fatih. Aşağıda mısın? Evet arkadaşım Fatih'in yanına geldik.
İşte Fatih yavaş yavaş iniyorum ben de aşağı bakan bak.
Tavşanı vurdu. Köpekleri bekliyor şu anda. Tavşanımız maşallah güzel.
Şimdi kara bir tavşan, ihtiyar bir tavşan. Öyle. Bu da kelle.
Aşağı yukarı ne kadar yaşı arkadaşım?
Arkadaşım tüyüne baktığın zaman yaşı üç dört yaşında var bu.
Erkek bir tavşan galiba.
Görüntü kafaya bakınca erkek.
Evet erkek.
Şöyle ruj sürdük bugün biz buna.
Maşallah. Tavşanı da görelim.
Evet, tavşanı da görelim. Şimdi
Sabahtan beri yorulduk.
saat üç mü?
Saat üç arkadaşlar. Bekliyoruz. Köpeklerimiz kokudan geliyor. Maşallah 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 maşallah. Bunları aldı.
Beşe böldük.
Aldı onları, yapmasın. Abi sabah sekizde saldık. Bir de çoban köpekler saldırdı. Orada köpekler tutmak zorunda kaldık. Bunları al da yemesinler.
Gel, gel, gel.
Ee, şimdi bir de bir daha saldık.
Olabilir. Olabilir. Gel, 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 gel.
Saat üç buçuk. Köpeklerimiz en sonunda tavşanı vurdurdular. Maşallah. Maşallah. altı aylık eniğimiz geldi. Paşa. Paşa geldi.
Hakkını yedi.
Ee, ödülünü yiyor. Maşallah.
Gel, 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 gel.
Yakından kaça bölüyorsun lan?
Beşe böldük, böldük.
Paşa,
Ha?
Gel, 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 gel.
Paşa geldi. Evet.
Ateş geliyor oradan.
Ateş geliyor. Köpeğimiz Ateş.
Gel, gel. Ulan, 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 ulan.
Maşallah. Maşallah.
Yiyecek.
Maşallah.
Gel, gel.
Ateş. Ateş geldi. Evet. Nasıl geliyor?
Ver birini daha. Bunu, bunu da Gonca'ya verelim.
Nasıl geliyor?
Gel. Gel, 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 gel.
Nasıl geldi? Heh, nasıl?
Oğlum ben de neye ayır, ayırmadınız mı?
Böldük işte.
Bak işte işte işte. Elimde, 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 elimde.
Ya oğlum hep şeyde dedik. Hani?
Gel, gel,
Evet.
Ha?
gel.
Yeni köpeğimiz kokuyu buldu.
O boncuğun, öteki de Çakır'ın.
Ha. Çar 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 diyor.
Gel, gel, gel.
Maşallah köpeklerimiz orada. Yeni köpeğimiz.
Orada yıkıldı ya tavşan.
Evet. Tavşanın yıkıldığı yere geldi. Maşallah. Maşallah bu köpeklerimiz bugün tarihi yazdı.
Oğlum bitti mi lan oğlum?
Çakır'a ver Arif abi.
Kulaklarımızın pası silindi.
İnşallah güzel bir video olmuştur. Gel Çakır, Çakırma. Çakır. Öt.
Ver ona, ver.
Gel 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 gel. Evet, gitti vallahi.
Gel.
Çak, Çakır gel.
Bir çakır yemedi.
Çakır. Çakır yiyecek şimdi, az kaldı. Al Arif abi şunu. Gel gel gel. Maşallah maşallah maşallah.
Nereden geldi lan oğlum?
Maşallah.
Ha? Oğlum bu tavşan iki tane miydi?
Arkadaşlar nasıl oldu bu iş şimdi?
Ha? Ha.
Arif abi. Nasıl oldu abi bu iş, anlat bakalım bir.
Aferin. Gel. Gel. Koç. Koç.
Tavşan şitti abi.
Evet.
Olabilir abi, bilmiyorum.
Şitti şit. Bu enin önünde ayrıydı.
Eni gayrı koyuyor gibi daha bana da öyle geldi.
Ya ben tepeye çıkınca şu
Evet.
Bunlar bak köpekler buraya kadar geldi ya bunlar.
heh.
Evet.
Bunlar buraya kadar indirdi.
Buradan gelmedi tavşan.
Buradan vallahi eneye gitti.
Heh. Oradan aşağıdan bekliyordum ben şurada. Şurada alargada attım. Bir de çalının içinde attım. Bak köpek sarı ya.
Şey, eneye gitti bunlar.
Orada attım. Onun içinde vurmuşsun zaten.
Abi yanımdan geçmişti köpekler boş geldi.
Abi sen görememişsindir. Boş gelir mi?
Değil lan Halil gördü ben durdum yeri.
Aynen.
Allah Allah.
Boş geldi delikler. Boş dedim şey yani. Yani atıyorum öyle gitti hızlıyla geldi oraya.
Ha.
Bayağı bir önden gitmiş ya şey.
Ha?
Bayağı bir önden gitmiş.
Ama bunun önünde bu taş şeyden beri ayrı koyuyordu bu.
Evet.
Köpekleri taksak iyiydi.
Evet. Duygu, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Artık gel.
Arif abi.
Şöyle.
Arif abi ne diyorsun bugün?
Abi vallahi yoruldum ben.
Bugünkü av? He?
Ha?
Bugünkü av hakkında ne diyorsun?
Bu tavşan ayrı bak bu, bu şey. Oradan gelen dedim ben de.
O değil abi.
He?
Arif abi bu yeni köpeğimiz oldu mu abi?
O değil. Sabah değil.
Nasıl diyorsun?
Yok daha tam değil abi. Bakacağız bakalım da. Daha daha acemi var, acemilik daha tam değil, usta değil daha.
Deneyeceğiz mi abi? Bir gün daha deneyeceğiz değil mi? Usta değil mi?
Değil. Ve yüzde otuzlarda şu an.
yüzde otuzları. Yarın da deneyeceğiz.